Bak sana bir hikaye anlatayım mı?
Tamam da ben satıcıyla alıcıyı birleştirmişim gibi düşün.
Karpuzun kabuğu ne renk?
Yeşil.
İçi.
Kırmızı.
Bak o ayrı o ayrı ama.
Abi bu kafayla nasıl çarpayım şimdi ya?
Abi biz burada kağıt oynuyoruz diye ben niye 250 bin lira borca giriyorum ya?
Lan 48'e bas, çarpıya bas. Bu nasıl değer kaybetme bu?
Ulan param vardı niye ödemiyorsun o zaman yavşak?
Ne koydun ki yastığın altına, ne alacaksın şimdi? Faiz var ya biraz daha binecek sana biliyorsun turşucu.
Ulan bu kafayla da şimdi kim alçı yapacak ya?
Paranın 250 bin lira faizini ben kendime yazıyorum.
Aldığında bu kadar mı aldın, getirdiğinde bu kadar getiriyorsun? Sen hastane masraflarından haberin yok.
Vallahi ben alçı falan yapmam.
Dizi mi çeviriyoruz oğlum burada?
Bizi akşam akşam cıs diye yakmayız.
Cins ne lan?
Diyemezsin desen alçı olursun zaten.
Dün rüyamda bir çocuğu kurtardım biliyor musun?
Anneannenin yeri yıkıldı diye otoparkçı mı olacaksın Şam?
Ufak çocuk, iki ayağı iki eli var amına.
Kahve bardağıyla gezen otoparkçı mı olur?
Tüplü televizyon.
Ne dedi ne dedi?
Tüplü televizyon dedi ya. Vurdun mu vurdu, öldü mü öldü amına.
Vallahi ben alçı falan yapmam.
Doğum yılını sorsam nüfus kağıdını mı çıkaracaksın amına?
Ben mi koydum bagaja bunu?
Bagajda cesedimizi unuttuk mu diyeceğiz.
Yalnız bu adam bu bagaja nasıl girdi?
Ben de koymadım.
Nerede girdi?
Bir bir mi?
Bir oyla bir, sadece bir.
Bir tane bir.
Nasıl bu denize mi atalım? Arabayı mı yok edelim?
İki zar atıp bir tane bir mi nasıl oynuyorum lan?
İkimizden biri cenabet ama hangimiz bilmiyorum Ferhat.
Sen benim hayatıma girdin gireli hep böyle boka sardı her şey.
Sen bana çok şey kattın sanki.